Ev teslim ediyoruz. Evlere oturuyorlar, oturmuyorlar. Enteresan bir şey söyleyeyim. Neden bu iş yerlerini teslimde Sayın Cumhurbaşkanı Azerbaycan Cumhurbaşkanı ile geldiğinde burada yüzlerce bine yakın iş yerinin kurası çekildi. Geçen yine çekildi. Ya arkadaş bu iş yerlerini neden teslim etmiyorlar? İş yerlerinin üstündeki evler doğru mu Bekir abi?
Evet.
Oturuyor ya bu iş yerlerine. Yani yoksa bu iş yerleri daha da uçacak kiralar abi.
Evet.
Ya gidip ha ofis tutamıyoruz kardeşim.
Evet.
Konteynerlerde kalıyoruz ya devletimizin verdiği ya.
Evet.
Öyle değil mi Bekir abi?
Evet.
Evet.
Yani şunu demek istiyorum. Bu iş yerlerini bir an önce BHM'a teslim edilmesi lazım kardeşim.
Fazla olanların da hemen satışa çıkarılması lazım.
Ha bitti, binevlerde bekliyor. Aşağıda her yerde teslim edildi. Buraları çekildi. Ya verin gitsin kardeşim ya.
Bunu çevre müdürlüğü mü teslim etmiyor?
Yok, ondan ilgisi yok.
Herhalde bakanlık
Bakanlıkla alakalı bu. Çünkü burada yoksa Şahin gibi bir çocuk yani. Ahmet Şahin'e bıraksalar onu şimdi çoktan hallederdi çevre şehircilik.
Geçiyor.
10.000 fazla konut var zaten. Aslında onlar da hemen satışa sunsalar kiracılar alır onları. Kendi evine geçmiş oturmuş olur. Bir de tabii TOKİ konutlarında şu anda kiralar 9-10 bin liraya düştü. Şehir merkezinde burada değil ama karşı Önsel'de 9 bin liraya 10 bin liraya 8 bin liraya kiralık şey var.
Tamam, yok 8.000 liraya verdiler. Ha.
Bu tarafta 7-8 bin liraya kiralık yerler var.
Evet, evet.
Yoksa ortak gideri onun kadar olacak zaten.
Tabii ortak gider adam başıma kalmasın diye veriyor ucuz yollu ama az biraz sabredip uzun mesafe gidip gelirse kiralar çok uygun ve şehir merkezini de düşürecek bu.